Selçuklu Belediyesi'nin hem ülkeye hem de şehre katkı sunacak spor alanındaki yatırım çalışmaları devam ediyor. Bu çerçevede projelendirilen ve Konya'nın ilk, Türkiye'nin de en kapsamlı spor tesislerinden biri olacak Sporcu Seçme ve Yetiştirme Merkezi'nin yapım çalışmaları sürüyor.
Küçük havuz, büyük havuz başkanım.
Gençlerin yeteneklerini keşfetmelerine imkan sağlayacak tesis, Türkiye'nin ilk yeşil sertifikalı sporcu yetiştirme merkezi olacak. Merkez kendi enerjisinin %90'ını çatısında kurulacak olan güneş enerjisi panellerinden elde ederek yıllık 350 bin kilowatt saat enerji tasarrufu sağlayacak. Başkan Ahmet Pekyatırmacı yapımı devam eden tesiste incelemelerde bulundu. Selçuklu Belediyesi olarak sporda her zaman iddialı olmak ve başarı çıtasını daha da yükseklere çıkarmak için var güçleriyle çalıştıklarını kaydeden Başkan Pekyatırmacı, sporcu seçme ve yetiştirme merkezimiz gençlerimize aynı anda toplam 18 farklı spor branşında spor yapma imkanı sağlayacak. Bir günde en az 1200 ila 1500 arasında sporcu merkezimizden yararlanabilecek. Çevreye duyarlı, şehir ekolojisini koruyan bir tasarımı bulunan merkezimizde gri su sistemi sayesinde yıllık 31.025 ton su arıtılarak tasarruf sağlanacak dedi. 23.514 metrekare bina alanı ve 15.630 metrekare açık saha alanı bulunan Sporcu Seçme ve Yetiştirme Merkezi'nde 25 metreye 35 metre ve 25 metreye 12,5 metre ebatlarında 2 adet yüzme havuzu, handbol ölçeğinde kapalı spor salonu, karate, judo, jimnastik, masa tenisi, güreş, satranç, tekvando, wushu, kickboks ve okçuluk branşlarına uygun spor salonları, fitness salonu, FIFA standartlarına uygun futbol sahası, Dünya Atletizm Birliği standartlarına uygun atletizm pisti, spor müzesi, spor mağazası, seminer salonu, VIP odası, kafeterya, idari birimler ve diğer ihtiyaç alanları yer alacak.
Başlıyoruz biz baştaki programlara bu hafta şimdi.